Meri Velayat Okulları Covid on dokuz için
Toplu testler yapıyor. Yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi bir Covid olmayan ülkeye Covid'i kuşların getirdiği söyleniyor.
Meri'deki
Hastane. Türkmenistan Meri Velayat Okulları, öğretmenlere Covid on dokuz için toplu iş yapıyor. Asempto koronavirüs matikleri kaç günlüğüne Melhem Sanatoryumuna gönderilir. Kaynak, sanatoryumda lojistik yok, sadece izleniyor, dedi. Ama et de dahil olmak günde üç kez ücretsizler, dedi. Bu arada Radyo Azat L Y K Meri Velayat'ta kolluk kuvvetlerin evde koronavirüs hastalarını tedavi eden doktorları tespit ettiğini bildirdi. Doktorun özel muayenehanede olduğunu kanıtlayan fotoğraflar ve videolar çekiyorlar. Sonra doktorluğa çağrılarak anlatılıyor, bu yasa dışı anlatılıyor. sekiz ila yirmi dört bin manat piyasa fiyatına üç yüz ila dokuz yüz dolar var ki rüşvet sınavından kurtulabilirsiniz. Azatlık'ın kaynakları, artan polislerinin gün en az otuz yoldan giden para vermelerinin emredildiğini de. Planı için devriye memurları flört veya eski maske takan adamlar. Son olarak yayının muhatapları, Bayramal'daki mezarlıkta, kesin olmayan kazıcı bulmanın zor tahmin ediyor. İnsanlar, fırsattan çıkar sokak içinde bir gecerler. Bazen kendi yakınları mezarı kazarlar.
kaynak.
Klarmen, News, önce on beşinci Okulun hazırlamaya yönelik daha az için kapatılan Daşoğu ilinde de vahim olduğunu iddia ediyor.
Şimdi
Doktorlarının ağzının ağzının ağzına bir çeşit spreyler. Ayrıca girişler ve sokaklar dezenfekte ediliyor. Yerel sakinler, hedefinde ülkenin başındaki gününü büyük bir kutladığını vurguluyor. Koronavirüs nedeniyle tatil iptal edilmedi. Birinin boşa giden parası var ve ailede kederi olan ve işlemi için parası olmayan, kaynak dedi. Salgına çıkma havai fişekleri ve diğer kutlamalar tüm velayetlerde yapıldı. Aşkabat askeri barındırılan yirmi yedi Eylül günü geçit bir festivali ettik geçidinin işçisince çocuk gruplarından delegelerin ettik sportif farklı velayat, çeşitli bölümlerin, kültürel ettik havai fişeklere ek olarak, gösterilente parlayan insan hava araçları düzenlendi. Türkmenistan yetkilileri, iki bin yirmi baharında bağımsız medyada hasta ve ölülerle ilgili bilgiler görünmeye başlamasına rağmen, Covid on dokuzun ülkeye nüfuz ettiği gerçeğini hala tanımıyor. Türkmen News bugüne kadar Türkmenistan'da koronavirüs kaynaklı altmıştan fazla ölümü güvenilir bir şekilde doğrulayabildi. Gerçekte, muhtemelen birçok kez daha fazla vaka vardır.
ölen kişinin
Yakınları ve doktorlar bilgi vermekten çekiniyor.
Bildirilen ölümlerin sayısına göre, Türkmenistan vaka sayısında üç ani artış yaşadı.
Birincisi iki bin yirmi
Yazında, ikincisi iki bin yirmi ila iki bin yirmi birin başında ve üçüncüsü iki bin yirmi bir yazında başladı ve bugüne kadar devam ediyor. Yetkililer bazı sıhhi ve karantina önlemleri alıyorlar, ancak çoğu resmi medyaya hiç yansımıyor ve maske takma gereğini açıkça beyan ederlerse bu, Aral Gölü'nden gelen zararlı tozların yayılması ile açıklanıyor.
ve
A R V I önleme ihtiyacı.